Orta nokta devam ediyor Nihat Kahveci ve Erman Özgür'le birlikte Spor Toto Süper Lig'de şampiyonluk yarışı da lige tutunma mücadelesi de haftalar ilerledikçe daha da kızışacak gibi gözüküyor. Açıklamaların tonu biraz daha sertleşiyor. Az sonra basın toplantılarını ekranlara getireceğiz. Galatasaray Konyaspor maçında bırakmıştık. 1-0'lık Galatasaray galibiyetini değerlendirmiştik. Az sonra Fatih Terim'in açıklamalarını ekranlara getireceğiz ama özellikle Sergen Yalçın'ın Çaykur Rizespor maçından sonra tansiyonu yükselten açıklamaları var. Biraz bunun üzerinden de konuyu psikolojik anlamda da değerlendirmek lazım. Çünkü son 4 maç Beşiktaş için ve şampiyonluk baskısı veya şampiyonluk yarışının getirdiği o gerginliği net bir şekilde tüm teknik adamların, tüm camiaların üzerinde hissediyoruz. Bugün Beşiktaş'ın maçı olduğu için Beşiktaş'ın üzerinde hissediyoruz. Sergen Hoca öncelikle Hatayspor maçının tarihinden memnun değil. Hatayspor tarafına hani maçın bir gün geç oynanması yönünde ortak bir hareket etme talebi iletilmiş ama Hatayspor tarafı bunu kabul etmemiş. Sergen Yalçın yani şampiyonluk iddiası yok, düşme iddiası yok. Sporcu sağlığı herkes için çok önemli lafa gelince neden bir gün daha geç oynanmıyor şeklinde bir serzenişi var Hatayspor tarafı ile ilgili. Bu bir.
Onlar dün oynadı.
Evet. Bu bugün oynamadılar mı?
Bugün mü oynadılar?
Dün oynadılar.
Dün
Dün oynadı.
Dün oynadı pardon.
oynadılar. Seyrettim ben. Dün oynadılar.
Bir gün önceden oynadı.
Dün oynadılar. Bir gün önce oynadılar.
Haklı mı Sergen Yalçın?
Yani şu haftalarda herkes hani bir gün dinlenmiş olacak Atakaş Hatayspor.
Evet. Bence
Önemli mi bu süreçte bir gün dinlenmek?
çok fazla. Çok önemli hem de.
Asıl konu şu.
Evet.
Bu birinci konu. İkinci konu da şimdi Ömer Erdoğan'ın Gençler Birliği maçından sonra yaptığı açıklama. Beşiktaş karşısına 3 puan için çıkacağız. Savunmada durmayacağız. Hücum edeceğiz ve İstanbul'a kazanmak için gideceğiz demiş Ömer Erdoğan.
Normal.
Sergen Hoca da Hatayspor Teknik Direktörü Ömer Erdoğan'dan bahsederek tırnak içerisinde kendi maçı bitiyor. Beşiktaş'a ve Beşiktaş mücadelesine dair yorumlarda bulunuyor. Yani cumartesi günü o işler bu kadar kolay değil diyor Sergen Yalçın. Cumartesi günü bu işlerin bu kadar kolay olmadığını herkes görecek. Şu 4-5 haftanın bitmesini bekliyorum. Sürekli bir algı oyunu yapılıyor. Konuşacağım çok şey var. Sadece şu haftalarda konuşmak istemiyorum diyerek sert bir şekilde açıklamalarda bulundu Sergen Hoca. Basın toplantısında zaten ekranlara getireceğiz. Çaykur Rizespor tarafının da Erman Özgür sözü size vereceğim.
Yok.
Sergen Hoca'nın maç sonundaki tavırları veya açıklamaları ile ilgili aşırı gergin, aşırı fevri olduğunu iddia etti. Hani basın sözcüsünün açıklamaları var. Bu yönde de Çaykur Rizespor tarafının Sergen Yalçın üzerinden bir serzenişi söz konusu. Yani durum bu. Açıklamalar az sonra ekranlara gelir ama
Ya Ömer Erdoğan'la ilgili şunu söylemek istiyorum.
psikolojik bir savaş var şu anda.
Şimdi Ömer Erdoğan maç sonu...
Direkt senin söylediğini mi söyledi bir kere net?
Evet.
Şimdi birisi sordu mu acaba?
Başka bir eki var mı?
Yani şu anda ana başlıkları bunlar.
Soru sordular ona
Ama birisi sormuştur.
Ya
çünkü.
Şimdi Ömer Erdoğan birdenbire durup dururken Beşiktaş maçından niye bahsetsin?
muhakkak.
Önce oynadığı maçın değerlendirmesini yapar.
Açıklama gelmiş bak Erman Özgür. Beşiktaş'ı hem analiz ederken hem biz nasıl oynamamız gerektiğini önümüzdeki 3-4 güne çalışıp hem oyuncularımızı dinlendirip hem oyun çalışmalarını yapıp inşallah Beşiktaş'a karşı da orada keyifli bir futbol sergilemek istiyoruz. Zor bir rakip. Türkiye'de bana göre bu sezon tüm sezon genelinde en iyi oynayanlardan birisi ama biz de çıkacağız orada kesinlikle bugüne kadar nasıl her rakibe saygı duyup ama hiçbir rakipten korkmadığımız gibi orada da cesur bir şekilde galibiyet için oynayacağız. Oraya kesinlikle savunma yapmaya değil hücum yapmaya gideceğiz. Elbette ki sorulmuştur hocaya.
Bu kadar mı?
Sorulmadan konuşacak bir şey hali yok yani, gayet doğal.
Yani çünkü benim oyun anlayışım en iyi savunma hücumdur diye düşünüyorum. Oyuncularıma da bunu sürekli iletmeye çalışıyorum. İnşallah orada da yine izleyicilere, taraftarlarımıza keyifli, güzel bir futbol izletiriz. Yine iyi bir sonuçta Hatay'ımıza döneriz. Bence Sergen
Ben bu okuduğumdan hiçbir şey almıyorum. Normal bir teknik direktör açıklaması değil mi?
Hoca
Gayet doğal.
bence bir gün ertelenmedi ya maç. Yani Hatayspor taraftarı da evet oraya kızıp buradan devam etmiş.
Evet. Bence oraya kızmış olabilir. Hani bir gün önce oynuyorsun benden, bir gün fazla dinleniyorsun. Bir gün ertelense ne olur? Zaten yine bir gün fazla dinleneceksin. Bence ondandır sıkıntı. Yoksa bu açıklamalardan ben bir sıkıntı görmüyorum. Bir sonraki rakibiyle ilgili nasıl oynaması gerektiğini, kazanmaya gideceğini, bugüne kadar oynadığı şekilde oynayacağını anlatan bir teknik direktör açıklaması.
Maç sonu değerlendirmesinin dışında muhtemelen bir soru da gelmiştir.
Kesin.
Bu bir sorunun cevabıdır. Yani biz tabii açıklamaları yazarken kimin ne sorduğunu yazmıyoruz. Zaten hiç kimse yazmıyor. O yüzden de hani bu açıklamalar üzerinden Beşiktaş'a karşı ekstra bir motivasyonluk falan bir durum görmüyorum ben.
Yani sen Ömer Erdoğan'sın, ben gazeteciyim. Maç bitmiş Gençler Birliği maçı. Hafta sonu zirvedeki Beşiktaş oynayacak Atakaş Hatayspor. Zor bir deplasmana gidiyorsunuz Beşiktaş karşısında.
Müjdat, Beşiktaş'a karşı oynayacak her takımın gündemi Beşiktaş'tır ya.
Nasıl oynuyorsunuz? Yani sorulur bu yani.
Gayet doğaldır yani ama bence de mesele Nihat'ın söylediği gibi.
Aha.
Hani biraz erteleme talebinin geri dönüşüne sinirlenmiştir Beşiktaş tarafı. Haklılık payı da var açıkçası. Biraz şartların eşit olması gerektiğini düşünüyorum ben burada. Hani zaten Beşiktaş'ın kadrosu kısıtlı falan diyecek halim yok. O onun problemi.
Evet.
Ama eşit şart, niye bir gün önce oynadı Hatay, niye Beşiktaş bugün oynuyor? O deplasmanda fazla dinlenecek, iç sahada oynadı.
Biraz Çaykur Rizespor maçının sonu da gergin geçti yani 3-2 Çaykur Rizespor 3-3 için çok bastırdı. Orada Sergen Hoca da kulübede çok heyecanlıydı maçı izlerken. Çok böyle yerinde duramıyordu. Öyle zannediyorum kameralara yansımayan orada oyuncular arasında vesaire. Hani orada biraz protokol bilmiyorum tabii şu an ezbere de konuşmak istemiyorum ama maç sonu biraz mücadeleden ötürü tansiyon da yüksekti ya biraz onun da herhalde getirdiği bir maç anı siniri.
Ben Joseph'in açıklamalarında da vardı o.
Önümde baktım maç gününe. Beşiktaş Hatay ayın 1'i.
Evet.
Değil mi? 3 gün sonra.
Evet.
72 saat.
Ya bak, futbol oynayan herkes bilir. Erman, değil mi?
Evet.
Bugün maçı oynadın mı? Seyahat. Bütün gece uyuyamazsın. Ertesi gün yorgun değilsindir. Çıkarsın, jenerasyon idmanı yaparsın. Hiçbir yerin ağrımaz. Sanki bir şey yokmuş gibi. İkinci gün yürüyemezsin ağrıdan.
Çok yorgun olur.
Üçüncü gün biraz toparlarsın, değil mi? Hani o gün geçse ertesi gün tam hazır olursun normalde. O yüzden mesela 72 saatten önce de maç koymazlar. Ama tam 72 saat sonra maç konuluyor Beşiktaş'a. Ve bir gün daha fazla dinlenmiş Hatayspor var.
Nihat bir de
Hani o gün de başka maç yok, baktım. Eğer önümdeki doğruysa. Sadece Beşiktaş oynuyor. Başka gün de oynayabilirdi diye düşünüyorum yani. Hani burada şimdi eskiden Beşiktaş'ta oynadım diye konuşmuyorum. Galatasaray için de olsa aynı şeyi söylerim. Fener için de, Trabzon için de, diğer takımlar için de.
Bunu
Tek maçı oynayan takım Beşiktaş o gün. Ayın birinde.
Kayserispor maçı öncesinde de benzer talebi olmuştu Beşiktaş'ın ve o talep doğrultusunda ertelenmişti maç.
Müjdat, bir de şöyle bir durum söz konusu.
Bence yine öyle bir şey olabilir.
Hani ligin 10. haftasında bu talebe gerek yoktur. Arada da oynarsın.
Etmediler zaten.
Şimdi
Yani çok da fazla sıkıntı ama ligin 38-39. haftasından bahsediyoruz. Artık sakatlığa doğru gidiyor mesele. Sadece şampiyonluk meselesi değil yani.
fark şu, ben Sergen Hoca'nın neden açıklamalarının tonunun bu kadar yüksek olduğunu şöyle Nihat Kahveci az önce söylediğimiz gibi destekleyici bir unsur. Şimdi Kayserispor da orada kabul etmişti maçın bir gün geç oynanmasını.
Ha, karşı taraf kabul etmedi mi olmuyor.
Evet,
Ha, o yüzden o şey kapandı şu an.
Atakaş Hatayspor tarafı kabul etmediği için o gün oynanacak.
Mecbur o gün oynanacak maç. Ha, o yüzden o zaman sinirlenmiş Sergen Hoca. Haklı mıdır? Haklıdır yani.
Yani burada tabii artık maçlar takvim sıkıştıkça, sayı azaldıkça maç sayısı psikolojik anlamda. Şimdi Josef'in açıklamaları Çaykur Rizespor maçı sonrası sahada
Vallahi şimdi
Ben Josef'in
içerisindeki
olay anlaşıldı.
açıklamalarında da var tansiyon yüksekliği, onda da var. Şimdi oyuncu direkt hocayla soyunma odasında bu konuları konuşuyor demek ki. Yani herkes, şimdi açık konuşayım sana.
yani
Muhtemelen şu konuşuluyor biliyor musun? Diyor ki Hatay Galatasaray'la oynasaydı ertelenme talebini kabul ederdi diyor. Öyle bakıyorlar şimdi olaya.
Bakan bir kesim vardır.
Var. Böyle bir kesim var. O yüzden de bunu da alıp motivasyona çevirecekler. Göreceksin bak. Ben Sergen Hoca'nın açıklamalarından
zaten
Başlamış.
alıyorum. Başlamış.
Maç başlamış. Maç hazırlığı Sergen Hoca'nın açıklamasıyla başladı.
Evet.
Beşiktaş'ın maç hazırlığı Hatayspor'a karşı.
öyle demiş zaten, cumartesi günü herkes görecek bu iş öyle maç önü açıklamalarıyla olmuyor diye, ama Ömer Erdoğan'ın açıklamasına bakıyorum. Bize göre sezonun en iyi futbol oynayan takım Beşiktaş. Biz de onlardan çekinmeyeceğiz. Hücum oynayacağız.
Müjdat.
Oralarda hiçbir şey yok.
3 puan için gideceğiz. Evet.
Hatay tarafına bakarsan adam bir avantaj yakalamış. İç sahada oynamış ve rakibinden bir gün fazla dinlenecek. Rakibi forvetsiz, belki bir gün daha dinlenirse Larin tam anlamıyla hazır olacak. Adam avantajını kullanmak istiyor.
Tabii.
Bunu başka bir şeye yormak istiyorsan o senin futbol iklimine bakışınla alakalı yorarsın. Ama adam bir avantaj yakalamış fikstür üzerinden, onu kullanmak istiyor.
Peki motivasyon unsuru dedik ya.
Bir de bu arada beşincilik yarışı içinde yani.
Var.
5. yani ligde.
Tabii, evet.
Tam onu soracağım. Şimdi Hatayspor tarafı da Sergen Hoca'nın buraya aksiyonu sonrası ekstra motive olur mu?
Yani Ömer Erdoğan
Ya herkes motive olur. Tabii ki olacak yani.
ekstra yani.
Olur tabii, olacak tabii. Olmaması gibi bir durum yok yani.
Yani tahmin edilenden daha gergin bir maç olacak gibi psikolojik olarak.
Kesinlikle. Evet.
Zaten zor bir maç da iki taraf için de ama psikolojisi de daha yükseldi maçın sanki bir anda polemik üzerinden.
Yani kolay kart görmeye çok müsait haftalar bunlar, biliyor musun?
Evet.
Yorgunluk zirveye çıktığı için çabuk kart gören, disiplinsiz ya da kontrolsüz hareket yapan çok oyuncu var iki takımda da. Hataya zorlama ihtimali çok fazla olan da bir Hatayspor forvet hattı var. Ya bu Penza başlı başına bir silah. Hiç hücum organizasyonu falan yapmana gerek yok. Alıyor topu, rakibini eksiltip vuruyor. Mesafe kat et, hani hiç önemli değil mesafe onun için.
Sergen Hoca gelmiş.
Hatay.
Sergen Hoca'yı dinleyelim.
Çok önemliydi. Onu söyleyeyim. Zor bir müsabakaydı. Rizespor'da Bülent Hoca geldikten sonra ciddi çıkış içerisinde olan ve oyuncu kalitesi de gayet iyi bir takım. İyi de gidiyorlar. Onlara da başarılar diliyorum bundan sonrası için. Biz şampiyon olmak istiyoruz. Onu söyleyeyim öncelikle. Yani müsaade ederlerse olmak istiyoruz. Öyle başlayayım. Mücadele ediyoruz. Bir sürü oyuncumuz var sakat, cezalı, sıkıntılı oyuncularımız, sezonu kapatan oyuncularımız. Dar bir kadroyla yolumuza devam ediyoruz. Ama ona rağmen sahaya çıkan oyuncularımız karakterli bir şekilde, yürekli bir şekilde bütün her şeylerini ortaya koyarak maçları kazanmak için her şeylerini veriyorlar. Öncelikle oyuncularıma teşekkür ediyorum. Hepsi aslan gibi çıkıyorlar, sahada savaşıyorlar. Bugün çok zor bir deplasmandan altın değerinde bir 3 puan bizim için belki de son beşlinin en önemli maçlarından bir tanesiydi. Zor bir deplasman çünkü. Önemli bir 3 puan aldığımızı düşünüyorum ve kalan 4 haftaya hala elimizde bir krediyle devam ediyoruz. İnşallah bundan sonraki süreçte oyunlar çok daha iyi olur. Çok bunun daha üzerinde mücadele ederiz ve hak ettiğimiz şampiyonluğu kazanırız. Tek düşüncemiz şu, bundan sonrası için camia olarak yönetimle, başkanla, taraftarla, oyuncularla, teknik ekiple kenetlenmiş durumda. Bunu almak için hepimiz her şeyimizi vereceğiz. Biz de vereceğiz, oyuncular da verecek. Herkes en iyisini yapmaya çalışacak. Mücadelenin maksimumunu verecek herkes sahaya çıktığı zaman. Çünkü şampiyonluklar kolay kazanılmıyor. Özveride bulunmadan, acı çekmeden şampiyon olamazsın. Bugün bunu çektik. Bundan sonra da çekebiliriz ama her şeyden önemlisi 3 puan almak. Bugün alınan 3 puanın değeri hiçbir şeyle ölçülemez. Bunun hiçbir karşılığı olamaz bizim için. Öncelikle onu söylemek istiyorum. Son olarak Hatay maçına değinmek istiyorum. Biz Hatayspor'la konuştuk. Dedik ki maçı bir gün sonrasını alalım. Yani biz Rize'den geliyoruz. Gece 2'de 3'te döneceğiz. Yeterli süre yok dinlenmemiz için. Onlar kabul etmediler. Israrla cumartesi oynamak istediler.
Ve bunun nedenini anlayamadık. Hep bahsediyoruz ya, oyuncu sağlığı, sporcu sağlığı, insan sağlığı, hep konuşuyoruz ya bunu. Biz bu reddi anlayamadık Beşiktaş camiası olarak. Rize Spor'a teklif ettik, kabul ettiler. Kayseri Spor'a teklif ettik, onlar da kabul ettiler. İki camiaya da teşekkür ediyoruz bize bu saygıyı, bu güzelliği gösterdiği için. Özellikle Kayseri Spor ve Rize Spor camiasına ben teşekkür ediyorum kendi camiam adına. Ama Hatay Spor bunu kabul etmedi. Bir gün sonra aldırmadı maçı. Neden aldırmadı mesela? Biz çok merak ediyoruz. Hatay Spor'un şampiyon olma derdi yok. Küme düşme derdi yok. Ya maçı bir gün sonra oynamamızın kime ne zararı olabilir ki? Biz yorgun olan takımız. Çarşamba oynuyoruz, cumartesi oynuyoruz. Onlar bir gün önce oynadılar. Bugün gündüz oynayan takımlar var. Hiç kimse maç oynamıyor. Cumartesi günü bir tek Beşiktaş'a maç yazıyorlar. Beşiktaş oynuyor. Şimdi bunun arkasında ne var? Ben bunu özellikle Futbol Federasyonu'nda bu maç programı yapan arkadaşlara soruyorum. Neyin peşindesiniz? Bunun arkasında ne var? Biz elimizden gelen mücadeleyi camia olarak, oyuncu olarak, tarafta her şeyle veriyoruz. Siz neyin peşindesiniz? Bunu soruyorum herkese ben. İyi akşamlar.
Teşekkür ederim.
Şimdi Sergen Hoca'nın cümleleri bu şekilde. Tabii Çaykur Rizespor öncesinde Kayserispor bu maçlarında birer gün ertelenmesi talebi karşılık buldu rakipleri tarafından. Zaten hoca da teşekkür etti. Orada fikstür birer gün birer gün attı otomatikman ileriye doğru. Bu maçla Hatay maçı arası tekrar sıkıştı. Şimdi aynı talebi Atakaş Hatayspor tarafına yapmış Beşiktaş Kulübü ama bu kez Atakaş Hatayspor Kulübü Rizespor veya Kayserispor'un yaptığını yapmamış. Zaten Sergen Hoca da bundan dolayı serzenişini dile getirdi.
Ya o yorgunluk konusunda çok haklı yani. 72 saat çok yeterli olmuyor. Şimdi Erman'ın da dediği gibi ilk 5 hafta olur anlarım yani. Ya daha 5. hafta 72 saatte bir maç oynayabilirsin dersin. Ama 38-39. Haftalarda geçen senelere baktığında artık sezon bitmiş sezon. 34'ten sonra sezon bitiyordu düşün. Hani o kadar yorgun, sakatlı, hakikaten sağlık için de zararlı. Hani söylediğinde haklı, ne olacak ertesi gün oynasalar, ama diğer tarafın da buna karar verme bir hakkı var. Kabul etmemiş. Buradan da hoca motivasyon çıkarıyor. Gerekli açıklamaları yapıyor ki basın mensuplarının önünde böyle konuşuyorsa futbolcularına neler diyecek tahmin bile etmek istemiyorum. Nasıl bir hırslı Beşiktaş göreceğiz eğer maç saati değişmezse onu da maç günü göreceğiz yani.
Ben bir cümleye daha dikkat çekmek istiyorum. Bu maçın, bu 3 puanın öneminden bahsetti Çaykur Rizespor maçının kazanılmasından. Bunun Hiçbir karşılığı yok dedi. Oyuncularıma ekstra teşekkür ediyorum dedi. Bu maçı kazandığımız için. Çünkü bu maçta aldığımız 3 puan o kadar kıymetli, o kadar değerli ki bunun maddi bir karşılığı yok dedi. Orada da
Josef de Souza açıklamasıyla Sergen Yalçın açıklamasının aslında aynı yere çıktığını düşünüyorum ben.
bir yani
Aynı yere çıktığını düşünüyorum.
mesaj var.
Evet. Bu arada hani Hatayspor, Nihat doğru söylüyor. Kabul etmeme hakları var. Fakat şöyle bir bakınca kaç tane oyuncu bağ, diz, bilek bu yoğun trafikte sezonu kapattıkları maçlar oynuyorlar. Bu bizim Türkiye Süper Ligi tarihinde bir ilk.
Evet.
Bu kadar sık maç oynanması falan. Böyle bir durumda biraz esnek davranmaları daha doğru olmaz mıydı acaba? Sadece oyuncu sağlığı açısından bile bence daha doğru olurdu.
Fatih Hoca da konuşuyormuş. Fatih Hoca'yı da dinleyelim.
Tabii ilk yarı evet pozisyon üretmekte zorlandık. Hatta çok az pozisyon bulduk. Burada rakibimizin inatla ve ısrarla iyi savunması da önemli bir etkendi. Artı dizilişimiz pek doğru gelmedi, olmadı. Blok arasında hiç kullanamadık. Bazı bir iki cılız pozisyonlara girdik ama oyun topla oynayan tarafı daha fazla biz olmamıza rağmen o oyun hakimiyetini üretkenliğe veyahut da atak devamlılığına, hücum devamlılığına döndüremedik. İkinci, gerçi bu arada herhangi bir pozisyon da görmedik kalemizde. Rakibimizin ısrarlı ve ciddi disiplinli savunması devam etti. Tabii gol yemedikçe bu direnç de artıyor doğal olarak. Yaptığımız değişiklikler Galatasaray gibi oynamaya başlamaları, atak sürekliliğini ele almak rakibi hataya zorladı. Bizi de daha önde, daha üretken hale getirdi. Daha önce de özellikle 18 dışından vurduğumuz toplarla gol yapabilirdik. Ama sonlara doğru da olsa bu sürekliliğin meyvesini aldık. Bu arada da neredeyse yani gol pozisyonu da vermedik diyebilirim. Bu da sevindirici bizim için. İkinci yarı tabii gerçek Galatasaray gibi oynamak bize daha doğru durdu. Her maç biraz daha sıkıntılı olacak. Bu bir gerçek. Ama 3 puan aldığımız için memnunum. Oyuncularımı kutluyorum.
Başka soru yoksa var mı Emrah Oktay?
Çok fazla şeyle mücadele ettiniz. Hem saha içinde mücadeleniz var hem de saha dışında yeri geldi rakip kulüplerin başkanlarıyla polemiğe girmek zorunda kaldınız. Covid'le mücadele ettiniz. Birçok sakatlıkla mücadele ettiniz ama son dönemde kendi camianız içinden de sizi yıpratmaya yönelik bazı hareketler görüyoruz. Fatih Terim olarak siz nasıl hissediyorsunuz? Ruh haliniz, motivasyonunuz nasıl?
Valla hayat böyle bir şey. Eğer yukarılardaysanız yalnızsınız. Eğer çok başarılıysanız düşmanlarınız da muhalifleriniz de artıyor. Onu söyledim geçenlerde, yani 50 senelik bir emek koy, bu 50 senede büyük başarıları koy, doğal olarak bazılarını rahatsız etmiş olabilir ama ben hiç öyle bu savaştan kaçacak veyahut bunlardan çekinecek biri değilim. Ancak tabii <clears throat> dışarıdakini sonuç olarak bilirsiniz de içerideki tabii bilemiyoruz. Veya daha çok üzüyor adamı. Ama şu 4 maçımız bir hayırlısıyla bitsin bakalım. Sonra bakarız.
Müsabakaya akredite olan medya mensuplarından gelen sorulara geçiyoruz. Tivibu Spor, Metin Pekgüven, Antalya Spor mücadelesinde coşkulu ve etkili oyunu sahaya yansıtan takımınız bugün pozisyon üretmekte oldukça zorlandı. Hem arda arda olan maçlarda takımda belli yorgunluğun olması hem de iç sahada uzun süredir maç kazanamamak futbolcularınızı mental anlamda olumsuz mu etkiledi?
Muhakkak ki tabii böyle maçlarda gol gecikince bir de kazanmak zorunda olmak sizi psikolojik olarak bir baskı altına alıyor. Acaba diye de gol gecikince bazı soruları sorar kendi kendine oyuncu. Rakip direncinin kırılması demek, gol atmanız demek. Oradan sonra daha başka bir oyun oynanabilir, daha rahat olabilirsiniz. Haftada 3 maç oynamak tabii ki fizik olarak da yıprattığı gibi psikolojik olarak da yıpratıyor. Ve işte 3 tane oyuncunuz pozitif çıkıyor. Bir tane çıkıyor, 4 çıkıyor. Ne oldu? Testin sonucu ne gelecek? Böyle baktığımızda hızlandırılmış bir lig oynuyoruz zaten.
Yani bazen çarşamba cumartesi, bazen çarşamba pazar. Bütün takımlar için söylüyorum. Bu kolay değil açıkçası. Tabii sakatlığa açık, yorgunluğa açık. Ama psikolojik olarak da etkilendiklerini söyleyebilirim oyuncular.
Habertürk.com Erhan Adıgüzel. Rize maçında size tribünden sataşan kişiyle diyaloğa girdiniz. 2 maç ceza verildi. Ancak Kasımpaşa maçında aynı durum yaşanmasına rağmen Emre Belözoğlu'yla Volkan Demirel PFDK'ya dahi sevk edilmedi. Bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi bu sorunun muhatabı ben değilim. Bu sorunun muhatabı hukuk işlerinden sorumlu başkan yardımcısı Mehmet Baykan. Ona sorun, bana ne soruyorsunuz?
Radyo Spor, Ajans Spor, Salim Manav. Galatasaray'a futbolcu ve teknik adam olarak yaklaşık yarım asırdır hizmet ediyorsunuz. Kamuoyu ve basında başkan adayı olacağınıza dair iddialar var. Bu konudaki düşünceniz nedir?
Vallahi geçen günkü maçtan sonra ben söylemimin son cümlesinde söylediğim yerdeyim. Ben üçgenden ayrılmış değilim. Zaten bunu daha önce ifade ettim. Hangi üçgen içerisinde yaşadım? Aynı fikirlerim aynı, düşüncelerim aynı. Bu zaten herhalde bu sorunun cevabıdır. İyi geceler.
Teşekkürler. İyi geceler.
Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim de Konyaspor galibiyeti sonrası bunları söyledi. Daha önce yaptık, yine yaparız diyor hoca. Son düzlükte Galatasaray galibiyet serisi yakalayıp içinde Beşiktaş derbisinin de olduğu zirvede ekstra kayıp bekleyecek.
Galibiyet serisi yetmeyebilir mi?
Yetmeyebilir.
Bence zaten problem orada.
Evet, ekstra kayıp bekleyecek o yüzden.
Evet.
Kendi elinde değil ama Fatih Hoca üzgün ve kırılgan. Yani 50 seneden yine bahsetti. Sonuçta Fatih Hoca'nın Galatasaray için ne kadar önemli olduğunu tekrarlamayalım. Kırgın hoca, üzgün ama bir o kadar da bu sene de şampiyon olmak istiyor. Ama oynanan oyun da onu bence tatmin etmiyor yani. Çünkü yoksa bu kadar değişiklik yapmaz yani. Tatmin etsin.
Ondan da bahsetti zaten. 3 günde bir oynuyoruz. Oyun kalitesi, kazanmak zorunda olmanın verdiği stres dedi. Bence oyuncular bunu hissediyor ki hoca da bize bunu dile getirdi. Dediğim gibi Beşiktaş oyun kalitesi anlamında çok iyi durumda ama Galatasaray'da kazanma becerisi yüksek bir takım. Yani kulübesinde hatta saha içerisindekinden daha fazla kazanma becerisi yüksek oyuncu var. Bu akşam da bunun kaymağını yediler. Hani hamle yapabilmek için iyi bir teknik direktörlük becerisi için kulübenin güçlü olması lazım. Hoca da bu gücü kullandı bu akşam.
Kopmadı Galatasaray yani. Bak yine yarışın içinde. Bugün kötü oynarken de kazanmayı bildi.
Şimdi Beşiktaş ve Galatasaray kazandı. Fenerbahçe Alanyaspor deplasmanında zirve yarışında tutulmak için çok kritik bir maça çıkacak. Ardından hafta sonu Açıklamalar gösteriyor ki yine müthiş bir heyecan fırtınası. Hem saha içerisinde hem saha dışında psikolojik olarak devam edecek gibi gözüküyor.
Erman, bu dönemde herhalde takımların böyle bir durumda gitmek istemeyeceği bir deplasmandır derim yani Alanyaspor için.
Evet.
Çünkü içeride yani iyi futbol oynuyorlar. Fenerbahçe de formda. Çok keyifli bir maç bizi bekliyor. Bakalım kim kazanacak.
Nihat Kahveci, Erman Özgür, teşekkür ediyoruz yorumlarınızdan dolayı. Böylelikle yayınımızın sonuna geliyoruz. Emeği geçen tüm arkadaşlarım adına hepinize mutlu günler diliyorum. Hoşçakalın.